Onlar Kütahya'da her zaman ve her yerde en son kim olur? Temizlik işçileri düsturuyla çalışan insanlar. Kütahya'nın her mahalle ve sokağındaki temizlikten sorumlu olan Kütahya Belediyesi temizlik işçilerinin hikayesini getiriyoruz ekranlarınıza.
Kütahya'da her zaman her yerde en son kim olur?
E, ismim Harun Akçay. Kütahya Simavlıyım. Kütahya Belediyesi'nde iki yıllık çalışanım. Bayağıdır çalışıyorum, iki yıldır. İşimden memnunum. Çalışıyorum. Güzel yani. E, unutamadığım anı, geçen hafta mahallenin birinde çalışıyorduk öyle. Teyzenin biri getirmiş, çay falan getirmiş. İkram etti bize, bayağı kek falan getirmiş. Sohbet muhabbet derken iyi oluyor yani. O şekilde vatandaşlarımızdan gelen ikramlar güzel oluyor, iyi oluyor. Yani bunlar unutulmuyor tabii. Mesleğimin zorluğu yani oluyor, bazı süreçlerde oluyor ama vatandaşlardan taleplerimiz şimdi temizlediğimiz yerler iki gün sonra aynı şekilde hani çöp oluyor, pislik oluyor. Vatandaşlardan taleplerimiz yani bir tık daha temiz olabiliriz yani.
İsmim Halil Özkaynar. iki bin altıdan beri bu e, temizlik işlerinde görev yapmaktayım. Görevimizi severek daha önce işçiydim. Sonra şoför olarak devam ettim son beş yıldır. Güzel işimizi seviyoruz. Hizmet etmeye e, çalışıyoruz devamlı. Unutamadığımız yani bazı konular var. İyili kötülü. E, bunlardan bir tanesini şöyle anlatabilirim. Mesela çöp alırken vatandaşın birisi geldi. Zihniyet eşyalarını çöpe attığını, yanlışlıkla çöpe attığını, çöp tenekesine attığını söyledi. Biz çavuşlarımıza, amirlerimize, şeflerimize söyleyerekten döküm sahasına gittik. Döküm sahasında aracımızı boşalttık Ve aracımızı e, karıştırdıktan sonra hep beraber zihniyet eşyalarını bulduk. Bayağı bir birikintisi varmış. Yani kaç senedir biriktirdiğini. Vatandaş da bundan çok çok memnun oldu. Bizler de memnun olduk. O da bizden gurur duydu vatandaş olarak. Yani o yüzden bu anı anlatabilirim. Vatandaşlara, bilhassa trafikteki arkadaşlara biz çöp alırken biraz daha sabırlı, iki dakika daha sabırlı olursa biz de bunun bilincindeyiz. Trafiği kapatıyoruz, belki istemeyerek de olsa trafiği meşgul ediyoruz. Ee, biraz daha sabırlı olmalarını, olmalarını ve bize yardımcı olurlarsa daha iyi, daha iyi hizmetler vermeye çalışacağız.
Kütahya Belediyesi olarak iki bin yirmi yılından itibaren kendi araçlarımız ve kendi personelimizle şehrimizde temizlik yapmaya devam etmekteyiz. Şehrimizin genel çöp toplaması olsun, şehrin yıkanması, süpürülmesi o adına bu müdürlüğümüzce bu hizmeti devam etmekteyiz. Yaklaşık üç yüz elliye yakın personelimiz var. Bunun içinde muhtelif araçlarla beraber olmak üzere on sekize yakın çöp kamyonumuz, toplam bizim çaça dediğimiz mişli çöp kamyonu ve tank araçlarımız olmak üzere toplam yirmi dört tane hizmet aracımız var. Bu araçlarla şehrimize hizmet vermekteyiz. Şehrimizde malumunuz altmış yedi mahallemiz, tabii büyüklüğüne küçüklüğüne göre üç vardiya şeklinde şehrimize hizmet vermekte, de-, vermeye devam etme-, etmekteyiz. Çöp toplama hizmetimiz üç vardiya halinde devam etmekte. Temizlik ekibimiz de iki vardiya halinde gece gündüz demeden şehrimize hizmet vermekte, devam, vermekmeye devam etmektedirler. Ee, yaklaşık yüz elliye yakın çöp kamyonu işçisimiz var. Ee, bu işçilerimiz, e, üç vardiya halinde mahallelerimize her noktasına, hiçbir yerinde çöp kalmayacak şekilde devam etmekteler. Ee, şehrimizin yıkaması olsun, süpürge ekiplerimizle olan çalışmalarımız devam etmekte. Ee, tabii temizlik olayı, e, insanın insana olan saygısından, bu şehri beraber yaşıyoruz bu şehirde. Tabii insanlar, insanlar batırdığı için biz topluyoruz, temizliyoruz. Ama şehrimizin kültürü, yaşadığımız yerden, aslan yattığı yerden belli olur atasözünden yola çıkarak şehrimizin kültürü, temizliği, şehrin, o şehirde yaşayan insanların, e, kültüründen kaynaklı. Daha temiz ve daha yaşanılabilir bir şehir için insanlarımızın daha duyarlı olmasını istiyoruz. Bu konularda insanların da duyarlı olursa bizi mutlu ederler. Ama bizim görevimiz icabı yedi yirmi dört biz bu görevi yapmaktayız.